Ülkü Ocakları Genel Merkezimiz onun kat ve kat daha kalitelisini, daha alanında uzman öğretmenleriyle birlikte uzaktan eğitim merkezini kurdu.
Ülkü Ocakları Tavşanlı İlçe Başkanlığı olarak haftalık eğitim seminerleri kapsamında bu haftaki eğitim semineri Ülkü Şuur Kavramları konulu semineri gerçekleştirildi. Toplantı sonunda ise Tavşanlı Belediye Meclisi üyeleri Cemal Ünsal, Abdullah Türk, Cemal Güre ve Hatice Kırçay, Belediye Meclisi toplantısında Tavşanlı'nın merkezinde bulunan Emirler Caddesi ve Küçük Meydan Sokak arasında yer alan alana Alparslan Türkeş adının aldığını müjdesini verdiler. Toplantının ardından Cumhuriyet Meydanı'nda ülkücü yemini edildi.
Kendimizi geliştirme noktasında eğitim, kültür, sanat, politika her anlamda kendimizi geliştirmede çok katkısı oluyor arkadaşlar. Bunu da ben ta Ocak yıllarından beri işte Furkan Reis'le de birlikte yıllarca Ocak'ta görev yaptım.
Ocak, Ülkü Ocakları İl Başkanı aslında Tavşanlı ile alakalı güzel bir haberi vermesi için Kürşat Başkanıma sözü veriyorum.
Arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, ben önce misafirlerimize hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Az önce İlker Başkanım ifade ettiği gibi bu kürsüde şu an Murat Başkanımız oturuyor sevgili gençler. Ama bundan seneler sonra belki de en arkadaki kardeşim oturacak bu kürsüye dedi. Tam da öyle olacak arkadaşlar. Bir dönemin en arkada oturan genci olarak Cuma seminerlerinde bu ocakta, bu çatı altında her zaman gururla söylediğim gibi bu ocağın çaycılığını da yaptım, bu ocağın temizliğini de yaptım. Daha sonra bu ocakta beş yıl ikinci başkanlık da yaptım. Ve şu anda karşınıza Allah beni Tavşanlı İlçe Başkanı olarak çıkarmayı nasip etti. İşte bu ileride siz olacaksınız arkadaşlar ve bizler de elimizden geleni yapacağız. Önünüzü açacağız ama siz bir gün bu makama gelecekmiş gibi yaşantınızı devam ettirin arkadaşlar. Değerli Ocak Başkanı'nın ifade ettiği gibi az önce bir belediye meclis toplantımız vardı. Belediye meclisi arkadaşlarımız aramıza şimdi teşrif ediyorlar. Bir ayağa kalkar mısınız lütfen? Meclis üyesi arkadaşlarımız. Allah ee, müjdeli haber getirdiler bize az önce. Bizim bir bu süredir bir çalışmamız vardı. Kendilerine de bu gayretleri için teşekkür ediyorum. Küçük Meydan'ın adı bundan böyle Alparslan Türkeş Meydanı olmuştur. Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Cemal Ünsal, Abdullah Türk, Hatice Hanım, ee, Hatice Kırçay Hanımefendi ve şu an aramızda yok Cemal Güre var yine belediye meclis üyemiz. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Var olsun ülkücüler.
Birliğine, birliğine ve yücelerin en yüz olduğuna inandığımız, yücelerin en yüz olduğuna inandığımız, olmayınca olduran, olmayınca olduran, gönülleri iman nuruyla dolduran, gönülleri iman nuruyla dolduran, Allah'a, Allah'a, Kur'an'a, Kur'an'a, vatana, vatana, millete, millete, bayrağa, bayrağa ve silaha, ve silaha, yemin olsun, yemin olsun, şehitlerin, şehitlerin, gazilerin, gazilerin ve başbuğum emin olsun, ve başbuğum emin olsun, Ülkücü Türk gençliği olarak, Ülkücü Türk gençliği olarak, faşizme, faşizme, komünizme, komünizme, kapitalizme, kapitalizme ve her türlü, ve her türlü emperyalizme karşı, emperyalizme karşı, mücadelemiz, mücadelemiz, son nefes, son nefes, son nefes, son nefes ve son damla, ve son damla, kana kadardır, kana kadardır. Mücadelemiz, mücadelemiz, milliyetçi Türkiye'ye, milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır, Turan'a kadardır. Mücadelemizde, mücadelemizde hiçbir engel, hiçbir engel tanımayacağız, tanımayacağız, yılmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, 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 başaracağız. Ey Türk! Ey Türk! Üstte mavi gök çökmedikçe, üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, senin, senin ilini ve töreni, ilini ve töreni kim bozabilir? Kim bozabilir? Titreme kendine dön. Titreme kendine dön. Allah! Allah! Türk'ü! Türk'ü! Korusun ve yüceltsin. Korusun ve yüceltsin. Allahu Ekber! Resul-i Ekrem aşkına tekbir! Allahu Ekber! Başbuğ Alparslan Türkeş aşkına tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Hayret dursun.